Larkin'i izlemek çok keyifli. Micic'i izlemek çok keyifli. Doğuş'u izlemek çok keyifli.
Anadolu Efes İstanbul.
Evet, şampiyonları izlemek keyifli. Ama farkındalığın şampiyonu olmak da çok önemli. Mesela arada kendini kontrol et. Memende bir değişiklik hissettiğinde mutlaka doktora git. 40 yaşın üzerindeysen yılda bir kere meme kanseri taraması yaptırmayı lütfen unutma. İşte bunları hep hatırla ve sevdiklerini hatırlat diye 21 Ekim'de 8. kez Pembe Top sahada.